Bu jenerasyon için bir kere Mircea Lucescu'nun herkesin elini öpmesi lazım. Muhteşem bir jenerasyon armağan etti bize. Ki işte Uluslar Ligi'nde galiba kendisiyle bir alt kategoriye düştük diye hatırlıyorum. Linç ettik adamı. Yani linç ettik adamı. Ve şu ibareyi kullandığını çok net hatırlıyorum. Birbirleriyle beraber oynadıkça çok iyi olacak bir jenerasyon bıraktım size diye bir açıklaması var ki
Galiba yanlış hatırlamıyorsam Merih, Çağlar, Zeki, değil mi?
hepsi, evet, hepsini o çıkarttı.
Onun zamanında Hiç Mert Müldür.
Hiç işte aşağıdan şu geliyor. Geleceğimiz hani 2008 Avrupa Şampiyonası'ndan önce 2002'de oynarken Ümit Milli Takım, Genç Milli Takım'da oynuyordu ya o jenerasyon. Öyle nasıl olsa bir sonraki jenerasyonumuz hazır diye bir durumumuz da ortada yoktu. Bu jenerasyonu yoktan var, yoktan var etti derken olanı toplayıp bir jenerasyon haline getirdi. Onun için kendisine gerçekten minnettar olmamız gerekiyor. O günden bugüne, o günden bugüne o oyuncuların hepsi belki de gene yanlış hatırlamıyorsam bu yerli sayısını, yabancı sayısını serbest bırakıp Fatih Hoca A milli takım direktörüyken hep bunu hayal ediyordu. Bir A milli takım teknik direktörü olarak. Seçmek istediğim havuzdaki oyuncular işte 3 milyon eurolara, 4 milyon eurolara Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon'u tercih etmesin. Bu rakamlar aşağıya düşsün ve bu oyuncular yurt dışına gitmek zorunda kalsın ve milli takımda havuz seçilirken işte kimi Juventus'ta oynasın, kimi Leicester'da oynasın ki o dönem Çağlar, Merih Juventus'ta oynuyorlar. Birçoğu Avrupa'nın özel takımlarında oynasın ki oradaki vizyon sahibi oyunculardan bir havuz oluşturalım, bir milli takım oluşturalım. İşte bugün tam da o havuza sahibiz. Ve bu oyuncular hem orada oynadıklarıyla hem uzun zamandır beraber oynamalarıyla beraber ben bir önceki İspanya maçında şunu söyledim. Genciz, tecrübesiz değiliz. Tam böyle arada bir jenerasyon bu jenerasyon. Onun için uzun vadede çok ciddi anlamda çok önemli hizmetler edeceğini düşünüyorum bu jenerasyonun.